bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri beş Haziran Dünya Çevre Günü olarak kutlanıyor. E, maalesef ülkemizde e, çevre katliamı, ekolojik yıkım hızla artarak devam ediyor. Son günlerin en önemli sorunu, en önemli konusu müsilaj meselesi. Deniz salyası olarak bilinen, balıkçıların kaykay olarak adlandırdığı müsilaj sorunu. Maalesef ihmal, ciddiyetsizlik ve A K P'nin yanlış çevre politikaları bugün Marmara Denizi'nin bu hale gelmesinin en büyük sebebidir. Marmara Denizi bitme noktasına gelmiştir. Marmara Denizi bir foseptik çukur, bir foseptik deniz haline maalesef getirilmektedir. Sebepleri şüphesiz ki çok sayıda sebebi vardır. Küresel ısınma bunlardan birisidir. Sanayi atıklarının denize akıtılması bunlardan birisidir. Evsel atıkların denize akıtılması bunlardan, bu sebeplerden birisidir. Atık suların arıtılmadan denize akıtılması ve şüphesiz ki kirli akan Ergene Marmara Denizi'ni bu hale getirmiştir. Yıllardır bilim insanları, çevreciler, yerel yöneticiler, muhalefet partileri feryat ediyorlar. Marmara Denizi bitecek, Marmara, Marmara Denizi bitmek üzere, aman ha tedbir alın diyorlar. Ama A K P yıllarca sessiz kaldı. Hiçbir şekilde bu tepkileri ciddiye almadı, sesini çıkartmadı ve bugün geldiğimiz noktada bu görüntüler yaşandıktan sonra A K P, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı harekete geçmeye çalışıyor. Çalıştay yapma kararı alıyor. Günaydın Sayın Bakan, günaydın Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı. Marmara Denizi bir iç denizdir. Böyle giderse bir iç çöl haline gelecektir. Bir an evvel gerekli tedbirler alınmalıdır. Yıllarca sesini çıkartmadı AK Parti hükümeti. Şimdi panik vaziyette bir takım çalışmalar yapmaya çalışıyor. Dördü itibariyle, bugün itibariyle çalıştay başlatılıyor. Altısında ise eylem planı açıklanacak deniyor. Yıllardır neredeydiniz Sayın Bakan? Yıllardır neredeydin ey A K P? Az önce söyledim, bir daha söyleyelim. Günaydın, uyanın da balığa gidelim. Tabii eğer Marmara Denizi'nde balık kaldıysa. Yine de umarım bu çalışma başarıyla sonuçlanır ve bir an evvel Marmara'ya ilişkin acil eylem planı hazırlanır ve harekete geçirilir. Önerilerimiz nedir? Birkaç gündür yaptığımız çalışmalardan çıkarttığımız önerilerimiz. Bir, evsel atıkların, atık suların arıtılmadan Marmara'ya verilmesinin önüne geçilmelidir. Buna asla ve asla izin verilmemelidir. İki, Ergene bir an evvel temizlenmelidir. Derin deşarj ile Ergene'yi Marmara'ya aktarmak fikrinden vazgeçilmelidir.
Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı, talihsiz bir açıklama yaptı. Dedi ki Ergene'nin çevresindeki belediyeler C H P'li, onlar temizlemiyorlar. Kendi ülkesinin kanunlarından haberi olmayan bir cumhurbaşkanlığı gördük. Allah aşkına Ergene'nin temizlenmesi, sanayi tesislerinin denetlenmesi belediyelerin görevi mi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın görevi mi Sayın Erdoğan? Görevini yapmayan sensin. Görevini yapmayan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Görevini yapmayan AK Parti hükümetidir. Suçunu C H P'ye atarak kaçamazsın. on dokuz yıldır hükümetsiniz. on dokuz yıldır. on dokuz yıldır Ergene'yi temizleyemiyorsanız bu günah size aittir. on üç Kasım'da video konferansla Trakya'ya bağlandınız. Sayın Cumhurbaşkanı, Ergene nasıl akıyor, iyi akıyor mu, temiz akıyor mu diye sordunuz. Karşınızdakiler size cevap verdi. Evet, temiz akıyor Sayın Cumhurbaşkanı dediler. Oysa Ergene temiz akmıyor. Ergene'de kimyasal atıklardan evsel atıklara ne arasanız var. Ergene çevresindeki insanlar kokudan artık yaşayamıyorlar orada. Önceki gün ve dün Ergene kıyısında, Çorlu'da, Alpullu'da ve Uzunköprü'de incelemelerde bulunduk. Oradan söyledim, bir de Ankara'dan söylüyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'a çağrı yapıyorum. Sayın Kurum, Ergene'nin temiz aktığını iddia ediyorsunuz. Ergene'de kirliliğin olmadığını iddia ediyorsunuz. Biz hazırız. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çevre ve Doğa Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak hazırım. Gelin birlikte Ergene'ye gidelim. İster Uzunköprü, ister Alpullu, ister Çorlu. Neresinde derseniz de, de, deyin. Ergene'nin neresinde isterseniz beraber suya girelim. Bakalım temiz mi, kirli mi hep birlikte görelim. Önerilerimiz devam ediyorum. Marmara Denizi'nin çevresindeki tesislerin, sanayi tesislerinin atıklarının ve arıtma konusunun denetimi en sert şekilde yapılmalıdır. Paris Antlaşması bir an evvel yürürlüğe konulmalıdır. Kanal İstanbul ucubesinden vazgeçilmelidir. Kanal İstanbul ucubesi Marmara Denizi'nin tabutuna çakılmış dördüncü çivi, son çivi olacaktır. Kanal İstanbul Marmara Denizi'ni tam bitirecektir. Kanal İstanbul'dan vazgeçilmelidir. Marmara Denizi'nde yaşanan bu sorun balıkçılığı, balıkçılık sektörünü bitirmektedir. Balıkçılara mutlak ve mutlak surette ekonomik destek sağlanmalıdır. Ve Marmara Denizi ile ilgili müsilaj sorunuyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi harekete geçmelidir. Milli iradenin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Bu sorunla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulmalıdır. Geçtiğimiz hafta içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdiğimiz araştırma komisyonu önergemiz A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Her şeyi reddediyorlar. Mafya araştırılsın, hayır. Ruhsar Pekcan araştırılsın, hayır. Marmara'da kirlilik araştırılsın, hayır. Marmara Denizi'ndeki kirliliğin araştırılması için acilen Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde bir komisyon kurulmalıdır. Değerli basın mensupları, beş Haziran Dünya Çevre Günü münasebetiyle birkaç hususa daha değinmek istiyorum. Kuzeyden güneye, doğudan batıya Türkiye'de ekolojik yıkım, çevre katliamı sürmektedir. Bir yandan siyanürle altın ayrıştırma işi sürüyor, tabiat kirletiliyor, yeraltı suları kirletiliyor. Bir yandan da Türkiye maden aramaları bahanesiyle delik deşik ediliyor. Rant için ÇED toplantıları yapılıyor. İki kişinin, üç kişinin pandemi döneminde yan yana gelmesi yasaklanırken, restoranlar, lokantalar, kahvehaneler kapatılırken ÇED toplantılarına valilikler izin verdiler. Yüzlerce insanla ÇED toplantıları yapıldı. Ne için? Rant için, para için. Her fırsatta söylüyoruz. AK Parti doların yeşilini ağacın yeşilinden daha çok seviyor. AK Parti için varsa da yoksa da doların yeşili. Ağacın yeşili olsun olmasın önemli değil. Yeter ki doların yeşili AK Parti'ye, yandaşlara gitsin. Termik santraller teknolojisi çok eski bir teknoloji. Tüm dünya, Avrupa bıraktı artık bu teknolojiyi ama Türkiye'de maalesef hala termik santralleri teknolojisi sürdürülmek isteniyor. Afşin Elbistan Termik Santrali başta olmak üzere filtresiz çalıştırılan tüm termik santrallere bir an evvel filtre takılmalı. Eğer takılamıyorsa da bu santrallerde üretim durdurulmalıdır. Ormansızlaştırma politikasından vazgeçilmelidir. Türkiye'nin dört bir yanında ormanlar katlediliyor, ağaçlar kesiliyor. En son İkizdere'de. İkizdere'de ormanlar katledildi, yaşam alanları yok edildi. Köyünü, yaşam alanını savunmak isteyen kadınlarımız, teyzelerimiz, annelerimiz yerlerde sürüklendi. Adeta işkenceye maruz bırakıldılar. Nükleer santrallerin temiz olduğu yalanından bir an önce vazgeçilmelidir. Türkiye'de çevre sorunları çok ciddi anlamda vardır. Türkiye maalesef AK Parti döneminde çevre konusunda hiçbir adım atmamıştır. Sayın Cumhurbaşkanı çevreci olduğunu iddia ede dursun. Onun döneminde, Recep Tayyip Erdoğan döneminde, AK Parti döneminde Türkiye yaşamadığı, bu topraklar, Anadolu yaşamadığı çevre katliamını yaşamıştır. Değerli arkadaşlar, son olarak Geçtiğimiz aylarda jeotermal enerji santrallerinin çevresel etkilerini araştırmak üzere komisyon kurmuştuk. Milletvekili arkadaşlarımız da iki aylık çalışma ardından rapor yazımıyla birlikte yaklaşık dört aylık bir çalışmanın ürünü olan jeotermal enerji santrallerinin çevresel etkileri raporumuz tamamlandı. Raporumuz bugün itibariyle bize ulaştı. Bunu hafta sonu tüm medya kuruluşlarına, ilgili bakanlıklara, siyasi parti gruplarına, bu konuda çalışan iş dünyasına, çevre derneklerine, her yere ileteceğiz. Türkiye'de hazırlanmış jeotermal enerji santralleriyle ilgili hazırlanmış en kapsamlı, en doyurucu rapor bu rapor olmuştur. Umarım bu rapordaki önerileri AK Parti hükümeti dikkate alır. Umarım bu rapordaki öneriler çerçevesinde AK Parti hükümeti yeni bir çevre politikasını geliştirir diyorum. Marmara Denizi'nde yaşanan sorun ciddidir. Marmara Denizi'nde yaşanan sorunun sona ermesi gerekmektedir. Yıllardır bir birikimle olmuştur bu. Bir bardak düşünün. Bardak ağzına kadar su dolu. Sonunda bir damla gelince bardak taşar. Marmara Denizi'nde de bu yaşanmıştır. Bu yüzden Marmara Denizi'nin eski günlerine dönmesi için, yaşam alanının Marmara Denizi'nde sürmesi için herkes üzerine düşeni yapmalıdır. Bu işi bir siyasi mesele haline getirmemek gerekiyor. O yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi araştırmalıdır. Tüm siyasi partilerin katılımıyla bilim insanları, hocalar, akademisyenler çağrılmalı ve bu konuda balıkçılık sektöründen geçinen insanlar çalınmalı, ça- çağrılmalı ve bu konuda çalışmalar yapılmalıdır diyorum. Bir kez daha hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Varsa soru alabilirim. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Sağ olun.